İşte Avrupa'da Almanya ve İngiltere çok güçlü destek veriyor. Amerika Birleşik Devletleri bu işin arkasında. Bakın Türkiye'den Erdoğan bu işe gidemedi biliyor musunuz? Niçin? Sanırım orada etkisiz kalacağını gördü.
Sağlık sorunları, evet, sağlık sorunları nedeniyle dendi ama buyurun efendim.
Ayrı, aynı yani yani bu sağlık sorunları bizim ülkemizde daima e, kolaylıkla kullanılabilir bir mazeret olduğu için yani benim e, açımdan değerlendirmeme göre bu anlamda değil.
Hı hı. Evet.
E, bir de e, Sisi ile olan durumda yeterince onarılmadığı için sanırım sanırım gelmesi istenmemiş de olabilir.
Evet.
Bakınız İsrail etnik arındırma yapmak istiyor. Bu insanları Sina'ya sürmek istiyor. Şimdi siz o bombalamaları görüyorsunuz. Bunların hepsi sivil halk için. Peki Sisi niçin böyle bir e, girişim yaptı? Çünkü resmi görüyor. Bu resimde nihai hedefin Sina olduğunu gördüğü için bir de e, ister istemez bu insanlar Sina'ya gelince ne olacak?
Hı hı.
Artık Filistin sorunu Mısır'a taşınmış olacak. E, ister istemez kendini bu problemin göbeğinde bulacak. Bir de İhvan'ı terörist olarak değerlendiriyor. Hamas, İhvan'ın Gazze bir anlamda şubesi durumunda. Mısır topraklarına bunların gelmesini tehlike olarak gördüğü için bu girişimi yaptı. Ne istiyor Sisi? Gazze'ye insani yardım istiyor. Ateşkes istiyor ve arkasından işte müzakere, iki devletli çözüm. Peki bu safhada bu iş olabilir mi? Hayır, olamaz. Çünkü İsrail iki devletli çözümü istemiyor. Bunu ifade etmiyor olsa bile ve e, Araplarla Filistin sorunu koşulunda ne bileyim e, bir normalleşme, e, daha doğrusu Filistin sorunu çözülmeden Araplarla normalleşmeyi istiyor. Ve işte bu Aksa tufanı öncesinde durum buydu. Aynı şeyin devamını istiyor. Ve işte zaten e, Hamas'ın saldırısı da neydi? Bu süreci durdurmaktı.
Evet.
Peki bu süreci durdurabilir mi? Hayır. Sadece şimdilik e, kapalı kapılar ardına iter. Bakın Suudi Arabistan en ikiyüzlü politikayı Suudi Arabistan yapıyor. Şimdi soruyorum, bu konuda herhangi bir girişim oldu mu? Bakın uluslararası harek, e, toplumu harekete e, geçirmeye çağrı yapıyor ama kendisinin elinde bir petrol silahı var.
Hı hı. Evet.
Ve Batı'da çok büyük fonları var. Bunları bir operasyon olarak kullanmayı düşünüyor mu? Hayır, aklına bile getirmeye çalışmıyor. Sadece işte kendi toplumunu Arap halklarını sakinleştirebilmek için açıklamalar yapıyor. Yine aynı resimin e, Ürdün tarafı da önemli. Çünkü Ürdün de gelişmelerin nereye doğru gidebileceğini düşünüyor.
Hı hı.
Çünkü Ürdün hem biliyorsunuz e, İsrail'e e, komşu hem de nüfusunun neredeyse yüzde yetmişi Filistinlerden oluşuyor.
Evet.
Bakın şimdi A B D bu işin arkasında, Avrupa Birliği bu işin arkasında. Ne istiyorlar? Ee, kısa dönemde e, bir ateşkes e, çağrısı istemiyorlar. Bu işin peşine, hatta bakın Fransa değil mi? Yılların Fransa'sı, yani o De Gaulle'ün, ne bileyim Chirac'ın e, siyaseti artık gitmiş vaziyette.
Hı hı. Evet.
Macron e, zamanında NATO için beyin ölümü gerçekleşmişti, gerçekleşmiş demişti ama bugün görüyoruz ki bu projenin de arkasına takılmış vaziyette. Bütün Avrupa, hatta Avrupa'da bir liderlik sorunu olduğunu da ifade edebiliriz ama tüm Avrupa Amerika'nın peşinde, İsrail'in e, arkasında. Şimdi en çok merak edilen soru şu: bu akan kanı, bu savaşı nasıl durdurabiliriz, değil mi?
Hı hı.
Normal şartlarda mümkün değil. Çünkü Amerika varken, arkasında Avrupa varken, Arap dünyası bir şekilde Büyük Orta Doğu projesiyle, Arap Baharı'yla edilgenleştirildikten sonra tek çözüm dünya kamuoyu. Bakın, tek çözüm dünya kamuoyunu ayağa kaldırmak, Arap halklarını halen bu davaya destek vermeyen rejimlere yönelik protesto eylemlerini tetikleyecek girişimler yapılması lazım.
Evet.
Tabii ki karşı tarafta bunun farkındalığına sahip olduğu için medya operasyonlarıyla e, özellikle Avrupa'da ve Amerika Birleşik Devletleri'nde kitlelerin bu haberleri almasını engellemeye çalışıyor. E, yani böyle bir hareketlilik sağlanamazsa kitleler, evet e, görüyoruz Avrupa'da, işte Amerika'da, hatta İsrail'de bile bazı hareketlenmeler var ama onun arkası gelmeden, o gücü, dünya kamuoyunun gücünü kullanmadan bu savaş, bu akan kan bitirilemez. İsrail hedefini koymuş, o insanları orada yok etmeye çalışıyor, etnik arındırma yapmaya çalışıyor. O gördüğünüz şimdi görüntüleri görüyorum ben yine.
Evet. Şu an yine yeni e, bombardıman sonucunda e, Gazze'den yükselen dumanları da görüyoruz.
Bunların hepsi,
Evet Sayın Ertürk, buyurun.
bak, bakın bunların hepsi o bölgeyi yaşanmaz kılabilmek içindi. Ve şu anda da ister istemez zaten şu ana kadar alınan e, verilere göre yedi yüz bin insan evlerini barklarını terk etmiş, güneye doğru bir şekilde göç ediyor. E,